Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, AK Parti hükümetinin Suriye politikasını sert bir dille eleştirdi. Başbakan Erdoğan'ın daha yol yakınken akıntıya karşı kürek çekmekten vazgeçmesi gerektiğini savundu. Partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında yaptığı konuşmada Cilvegözü sınır kapısında meydana gelen patlamayla ilgili değerlendirmelerde bulunan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, AK Parti'nin izlediği Suriye politikası sınır bölgelerimizi karanlığa iterken ekonomik ve sosyal zafiyetleri bertaraf edecek hiçbir adımın bugüne kadar atılmadığını öne sürdü. Arap Baharı'ndan Türkiye'de zarara uğramış sınırlarımızda bombalar patlamaktadır diyen M H P lideri Devlet Bahçeli, A K P hükümeti sınır hattımızı ihmal ve kayıtsızlıklara havale etmiştir. Bilinmelidir ki Hatay kan ağlamakta, Şanlıurfa feryat etmekte, Gaziantep imdat çağrısı vermektedir. Ne var ki başbakan için bunlar önemsiz bir ayrıntı, sıradan ve olası kaçınılmaz vakalardır. Bir de sınırlarımızda patlayan bombalar, cana ve mala kasteden hunhar eylemler milletimizin sinirlerini germektedir. A K P zihniyeti ise bundan derin planlar yapmakta ve bunun üzerinden Esad yönetimini sıkıştırmaya çalışmaktadır dedi. Cilvegözü sınır kapısında meydana gelen olayların bunlardan birisi olduğunu da dile getiren M H P lideri Devlet Bahçeli, Cilvegözü sınır kapısında infilak eden aracın Suriye yönünden geldiği ve Suriye plakası taşıdığının iddia edildiğini kaydetti. Bahçeli, Dışişleri Bakanı'nın bu saldırının Suriye'den sızan bazı unsurlar tarafından yapıldığı kesindir diyerek zımnen Şam yönetimini işaret etmesi de kuru ve anlamsız bir saptırmadan başka bir şey değildir. Bir defa Cilvegözü karşısındaki Suriye Gümrük Kapısı'nın kontrol ve denetiminin Suriye Devleti'nde olmadığı açıktır. Bu kapı bir süredir değişik muhalif grupların elinde ve gözetimindedir. Kısaca ifade etmek lazım gelirse bomba yüklü araç muhaliflerin hakimiyetinde bulunan sınır kapısını geçerek Cilvegözü'ne ulaşmıştır. Bu aracın muhaliflerin elindeki sınır kapısından itibaren çok sayıda kontrol noktasından geçerek sınırlarımıza geldiği bildik bir husustur. Bu şartlar altında şu sonuca varabiliriz ki patlayıcılarla doldurulmuş araç muhaliflerin gözcülüğü, müsamahası değilse bile bilgisi altında Cilvegözü'ne kadar gelebilmiştir diye konuştu. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve hükümetinin destek verip geniş imkanlar sunduğu muhalif grupların Türkiye'ye minnet gösterisini bombayla yaptığını ve teşekkürü bu şekilde gösterdiğini belirten Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye'nin sınırları kalbura dönmüş, kimin girdiği, kimin çıktığı, kimlerin hangi gayelerle arzı endam ettiği bilinmezliğe bırakılmıştır. Diyebilirim ki hükümetin Suriye politikası allak bullak olmuştur, çatırdamış ve çökmüştür. AK Parti hükümeti tercih ettiği politikadan dönmeli ve Türkiye'yi daha fazla ateşe atacak adımlardan vakit geç olmadan sıyrılmalıdır.
Geldiğimiz bu aşamada Esad'ın uzlaşma ve barış niyetleri karşılıksız bırakılmamalı, muhaliflere bu yönde tavsiyelerde bulunulmalıdır. Zira Suriye'nin herhümerce teslim olarak bölünmesi, parçalanması Türkiye'ye öngörülmez hasarlar verecek ve bu işten kimse yakasını kurtaramayacaktır. Başbakan Erdoğan daha zaman varken Suriye politikasını tashis etmeli, ilişkileri tamire girişmeli ve yol yakınken akıntıya karşı kürek çekmekten vazgeçmelidir ifadelerine yer verdi.